Selam arkadaşlar, bugün sizlerle ne çekiyoruz? Böyle kas yapıyorsunuz, sonra e, böyle duvarlara vuruyorsunuz, sonra kupa kazanıyorsunuz. Böyle ben kas biriktirmeye başladım şimdiden. Bu arada e, üçü, üçüncü şeye geldim. Daha birinci şeydeydim. İkinci oldu. Üçüncü oldu. Şimdi otomatik bile. He, tamam. <coughs> Ne bu şarkı var ya? Arkadaşlar, şarkı niye var ben anlayamadım. Arkadaşlar durun. Arkadaşlar bir şarkı aç, açıp gelelim mi? Heh. Ya da açmayalım ya. Şöyle. elli wins. Arkadaşlar bu arada abimin kanal, kanalına abone olmayı unutmayın. Ad, Emirhan Baba yazın. Ama Suhor'da yani Suhor'da Emirhan Baba yazın. Orada çıkıyor. Ha, benim adım da Eray Baba. Zaten bilirsiniz beni. Beni bilmeyen yoktur. Kaç tane kalmış? Sonuncu. Abi tane kupa. üç wins ne ya? Dur arkadaşlar, bu neymiş? Bizim yirmi iki kupamız var. yirmi iki. Ama neyse. Allah Allah. Hı, otomatik yaptım. Oh.
Dur bir dakika, dur dur dur. Dur. beş yüz vils mi? Neyse çalışırız. Alırız. Oo, hızlı kırıyor. Vallahi de billahi de hızlı vuruyor. Biz de biraz kas yapalım ya. Abi çekilir misin içimden? Arkadaşlar geçen gün e, şeyi bir değiştirdim. Neydi? Karakterimi işte. Karakterimi değiştirdim. Keşke size de paylaşsaydım. Nasıl olmuşum diye. Biraz da göstereyim ya, sıkıntı yok. Böyle kırıyoruz. Oh. Abi içimde çekil dedim ya. Neyse. Ha ya da biraz daha yapalım. Şura on olsun yeter. Böyle şuraya basıyorsunuz arkadaşlar. Auto tra A in yazıyor. Oraya basıyorsunuz, otomatik oluyor. Böyle vuruyoruz. Oldu mu? Yok, olmamış. Ee, bir x kuvvet. <coughs> Arkadaşlar bugün annem beni okula götürmemiş. Ben de niye bugün okula gitmedim diyorum. Arkadaşlar daha çok abone gelirse, daha çok like gelirse okul videolarımı da göstereceğim size. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada öğretmenler de izliyordur belki beni. Öğretmenler günü vardı. Öğretmenler gününüz kutlu olsun. Daha yeni diyorum ama neyse.
Öğretmenler izliyorsa onlara selamım var. Ee, geçen gün e, geçen gün şey vardı. Öğretmenler günü. Aklıma gelmedi. Unuttum. Ee, video çekecektim öğretmenler günü için. Ama çekmeyi unutmuşum. Ama daha çok, daha daha çok like gelirse, daha çok abone gelirse ee, yani okulumu da göstereceğim. Yani okul arkadaşlarımı falan. Şiirleri de göstereceğim. Ama suhort da, suhortları unutmayın. Benim yüz altmış yedi kupam varmış. Sıkıntı yok ya. Bayağı bir kas yaptım. Aa, burası sıkıntı işte. Aha, bu çok iyi harbi. Harbi çok iyi. Arkadaşlar çok iyi güç veriyor. Aa. Ha, bu çok kolay ya. İki dakikada hallediyorum. Dur, biraz daha kas yapalım. Arkadaşlar yukarıda e, şey gözüküyor. Kaslarımız. Arkadaşlar rebirth de gözüküyor. Kupa da gözüküyor. Bakın arkadaşlar şura var ya şura. Yukarı bakın. Sonra yere bakın. Orada kupa var. Kupanın yanına bak. Kas var böyle. Böyle. Ee, kasın yanına bakın. Orada da rebirth var. Rebirth atıyormuşuz ama o kadar boşuna yapmadık biz. Daha iyi diye rebirth çekelim. Allah Allah. Tamam şimdi gidelim bakayım.
Oh, canı sıkıldı arkadaşlar. Siz sıkıldı mı? Benimki çok sıkıldı vallahi. Canı sıkılanın canı sı kimin canı sıkıldıysa yoruma yazsın. Öyle. Ha. Ya bir beş yüz olamadı. beş yüz, beş yüz, beş yüz. Ama bir dakika. Ben oraları nasıl geçeceğim? İşte o sıkıldı. Bir win mi? Bir win. Yani kupa. Ya bir wins ne ya? Ah, hediye de geliyor. Arkadaşlar böyle çekelim. Arkadaşlar durun, halimi göstereceğim. Arkadaşlar böyleyim. Ee, üstümde kurt var. Gözlüğüm var. Şapkam var. Ee, ayakkabım var. Donum var. Zaten donum olur. Aa, böyle. Kas geldi. Arkadaşlar ben şöyle Emir'e bir bakıp geleyim. Siz sadece bunu izleyin. Ben Emir'e bakıp geliyorum.
Yok, zaten izliyorum. Geldim arkadaşlar, geldim. Allah. Aa, kaç kupam olmuş? Aa, bayağı bir olmuş ya. Niye yorumlar yazmıyorsunuz? Emir'in telefona bakıyordum ben de. Yorum yazıyorsunuz belki diye. Aha. beş yüz oldu, beş yüz oldu. Vallahi de oldu. Eee, burayı nasıl geçeceğim şimdi? Neyse arkadaşlar, buraya geldim yeter. Video bitiyor. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bak demiştim. Abone olun. Abime de abone olun. Like atın. E, okulu bir göstereceğim. Sözüm söz size. Sözüm söz. Neyse haydi görüşürüz. Video bitiyor. Hoşça kalın. Bay bay.